Ne düşünüyorsun?
Bilmem. Ne düşünüm bilmem. Ne lazım düşünem onu da bilmem.
Ben de onu bilmeyim.
Fatma, şu dağları görüyor musun? Sen de bilirsin ya. Şu ulu dağların üstüne bir sis çöker, tepesi görünmez olur. Sonra o sis akar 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 aşağılara doldurur çukurları. Bir adım önünü göremezsin. Sanki o sis gelmiş çökmüş evimin üstüne, gelmiş çökmüş vatanımın üstüne. Hiçbir şey göremeyim ben. Göremeyim. Hiçbir şey.
Ana!
Ah.
Ben Zarife'ye ürtü almaya çıkayım.
Ah. Gel.
Haydi bakalım.
Gel bakalım torunum.
Haydi bakalım Tosun gelmiş.
Ah, tosunum. Haydi bakalım. Şimdi sen kaldın torunum. Bununla da oynayalım. Bebecik bebecik neredeydin?
Komşuda.
Ne yedin?
Popacık.
Ne kırdın?
Çanacık.
Kim dedi?
Anacık.
Kim sevdi?
Dedecik. İyi kızım, o kızım. İyi kızım.
Harbiye Nezaretinin emriyle Manastır'da bulunan birliklerin Alasonya ordusuna dahil olmaları gerekmektedir. Bu cihetle birinci ve ikinci fırkalar bu gece yola çıkacaklardır. Üçüncü fırka ihtiyaca göre daha sonra tespit edilecek bir tarihte olmak üzere Selanik'e sevk edileceklerdir. Yine Sıhhiye ve İstikam bölükleri bu gece yola çıkacaklardır. Son olarak henüz gönüllü birlikleriyle ilgili bir tasarruf hasıl olmadı. Bir iki gün gönüllü birlikleriyle ilgili emir beklenecek. Bu yüzden siz Yüzbaşı Ahmet Ekrem, gönüllü birlikleri kurulacaksa ondan sorumlu olacaksınız.
Baş üstüne paşam.
Yanya'daki kuvvetlerimiz savunmadadır. İskombe'deki ikinci fırkamıza bağlı olan kuvvetler Leshavi Tepesi ve Tirpan üzerinden Milona geçidine taarruz ederken Memduh Paşa'nın kuvvetleri de Melekçe Tepe cihetine ilerleyecektir.
Hakkı Paşa'nın beş fırkası Dışkat Grebeni hududu üzerindedir.
Yani Ethem Paşa'nın ilk hedefi Milona geçidi olacak, öyle mi?
Evet Tevfik Paşa. Milona geçidini ele geçirirsek ordumuzun ilerlemesi için çok önemli bir mevki tutmuş olacağız.
Peki takviye birliklerimizin sevkiyatı ne durumdadır paşam? Ve manastırdaki birliklerimiz Selanik'e intikal ettiler mi?
Bu gece yola çıkacaklar Sadrazam Hazretleri.
Bu arada Mabeyn gönüllü asker tertibinin müzakere edilmesini istiyor. Harbiye Nazırı olarak bu konudaki fikriniz nedir?
Efendim mazur görün ama bana kalırsa gönüllü asker zamanı geride kaldı. Artık davul zurnayla harp yapılmamalı.
Paşam, Balkanlardaki varlığımız ve Osmanlı Devleti'nin bekası bu harbin kazanılmasına bağlıdır. Bu harbin kazanılması için eldeki tüm imkanları seferber etme zarureti vardır.
Anlıyorum Sadrazam Hazretleri. Gönüllü tertip için lazım olanı yaparız.